Dik koordinat düzleminde bir köşesi orijinde olan OAB ikizkenar üçgeni biçimindeki kağıt parçası BC kenarortayı boyunca kesilerek iki üçgene ayrılıyor. Sonra ABC üçgeni ile OBC üçgeni şekildeki gibi birleştiriliyor. Buna göre OB üssü doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Peki. Şimdi arkadaşlar birinci şekilden başlayalım. BC uzunluğunun 24 veriyor. Yerine yerleştirelim. İkizkenar üçgenin yüksekliği, sonra şu uzunluklara A'ya A diyelim. Şimdi gelelim bunları ikinci şekilde yerleştirelim. OC uzunluğu A kadar, sonra yine A üssü C üssü uzunluğu A kadar ve 24 birim, şu açının 90 derece olduğunu gösterelim. Sonra yine arkadaşlar bu açı 90 dereceydi ve B üssü C üssü arası uzaklık da 24 birimdi. Ve OB üssünün de 30 birim olduğu veriliyor. Onu da yerine yerleştirelim. Sonra arkadaşlar B üssü, C üssü, O üçgeni. Bakın üzerinden geçmiş olduğum bu üçgene dikkat. Dik kenarlarından biri 24, hipotenüs 30 olduğuna göre 3, 4, 5'in 6 katı olan bir üçgen. Yani 4'ün 6 katı 5'in 6 katı olduğuna göre OC üssü de 3'ün 6 katından 18'e eşit gelmeli. Böyle olunca bakın ne oldu bu durumda? OCA üssü üçgeni. Arkadaşlar 24, A ve 18 artı A. Yani 7, 24, 25 üçgeni olur mu? Olur. Zaten bir dik kenarı 24 olan ya 18, 24, 30 üçgenidir. 3, 4, 5'in 6 katı gelir ya da arkadaşlar 7, 24, 25 üçgeni olur. O halde A'nın değeri 7 olacak. Burada da yerine yerleştirelim. Bakın arkadaşlar şu uzunluk 7 birim olduğuna göre bu uzunlukta 7 birim. B üssü A üssünün tamamı 25. Demek ki arkadaşlar buraya da 18 birim kalır. Yani böyle olunca ne oldu? B üssünün apsisi eksi 18 oldu. Ordinatı da arkadaşlar 24'e eşit gelir. Hatta üstüne şöyle bir yine gösterelim. B üssünün ordinatı 18'i aşağıya düşürdük. İşte bu üçgen aynen bu üçgenin eşi olan bir üçgen. Yani dik kenar 24, B üssünün ordinatı da 24'e eşit gelir. Bizden OB üssü doğrusunun denklemini istemişti. Eğimi ortaya çıktı zaten arkadaşlar. Bakın sola yatık bir doğru, eğim negatif olacak. Ya da x eksene yapmış olduğu açı zaten geniş açı. Dolayısıyla bu açının tanjant alfa diyelim arkadaşlar buna. Tan alfa dediğimizde karşı bölü komşudan 24 bölü 18, 6 ile sadeleştirdiğimizde 4 bölü 3 gelir. Yani doğrunun eğimi tabi eksi olacak. Eksi 4 bölü 3. Çünkü ne demiştik? İşte şu açının tanjantı demiştik arkadaşlar, geniş açı. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. B üssünün koordinatları belli. Zaten orijinden geçiyor 0, 0 noktası. Ordinatlar farkı, apsisler farkı. Böyle de yapabilirsiniz. Şimdi orijinden geçen bir doğru olduğu için denklem formatımız y eşittir mx'ti. Yerine koyalım arkadaşlar. Eksi 4 bölü 3 x dedik. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 3y artı 4x eşittir 0 dediğimizde doğru cevap da A şıkkı geliyor arkadaşlar.
Dik koordinat düzleminde K noktasında kesişen D1 ve D2 doğruların eksenlerle oluşturduğu mavi ve sarı boyalı üçgenler eş alanlıdır. Buna göre AC doğrusunun eğimi kaçtır diye soruyor. Tamam. Arkadaşlar farklı yollardan çözülebilecek bir soru. Ben şöyle yapacağım. Bakın bu üçgenin alanı S, bu üçgenin alanı da S kadar. Bunlar eşmiş. Ve şu aradaki dörtgensel bölgenin alanına da A diyelim. Dolayısıyla ne oldu şimdi? DOA üçgeni ile COB üçgeninin alanları birbirine eşit oldu. S artı A'ya S artı A. O halde alanları yazalım. Onun öncesinde şu CO uzunluğuna A diyelim ve OA uzunluğuna da B diyelim. Bu durumda DOA üçgenin alanı 6 artı A çarpı B bölü 2 dedik. Eşittir diyoruz. COB üçgenine geçelim. O da arkadaşlar A çarpı B artı 4 bölü 2'ye eşit. İkiler gidiyor zaten. Sonra devam dedik. 6B artı AB eşittir AB artı 4A. Gördüğünüz gibi arkadaşlar AB'leri de gönderdik. 6B eşittir 4A oldu. A'nın B'ye oranı da 6 bölü 4 yani 3 bölü 2'ye eşit gelir. Soru da biter arkadaşlar. Çünkü bizden AC'nin eğimini istemişti. Karşının komşu oranı. Sola yatık bir doğru olduğu için ne olacak? Eksi 3 bölü 2'ye eşit olacak. Doğru cevap da C şıkkı gelecek. Üçüncü soruda arkadaşlar A, B ve C gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde iki tane doğru veriliyor. Bu doğrular 0C noktasında dik kesişmektedir diyor. Buna göre ABC toplamı kaçtır diye soruyor. Peki burada önemli olan bir doğruların dik kesişmesi. Dolayısıyla ikincisi de eğimler. Yani şu doğrunun eğimine baktığımızda eksi A bölü B'den eksi 3 bölü 4'e eşit. Bu doğrunun eğimi de arkadaşlar eksi A bölü B oluyor. Ve bunlar dik kesiştiklerine göre eksi 3 bölü 4 ile eksi A bölü B'nin çarpımı eksi 1'e eşit olacak. Buradan da arkadaşlar A bölü B eksi 4 bölü 3'e eşit gelir. Tamam, şimdi gelelim şu 0C noktasında kesişme meselesine. Arkadaşlar ortak nokta oluyor tabii ki. Dolayısıyla denklemlerde yerine koyacağız. Yani x yerine 0 koyacağız, y yerine c koyacağız. Birinci denklemde x yerine 0, y yerine de c koyalım. O zaman da ne oluyor arkadaşlar? 4c 8'e eşit, c de buradan 2 olur. Tamam, güzel. Gelelim ikinci denkleme. Burada da aynı şekilde x yerine 0 koyduk, y yerine c koyduk. O zaman da BC çarpımı 6'ya eşit olur. Zaten c'yi 2 bulmuştuk. 2b 6'ya eşit ve b de buradan arkadaşlar 3 olur. Şimdi c'yi bulduk, b'yi bulduk. Son olarak arkadaşlar şu a bölü b eksi 4 bölü 3'e eşittir ifadesinde yerine koyalım b'yi.
Yani A bölü 3 eksi 4 bölü 3 dediğimizde A da eksi 4'e eşit gelir. Bu üçünün toplamını istemişti. Eksi 4 artı 3 artı 2. O zaman da arkadaşlar 1'e eşit geliyor bakın. Doğru cevap da E şıkkı oluyor.